Şu hayatta kime sorsan her şeyin başı sağlık İyileşmek insan hakkı olamaz bir ayrıcalık İyileşmek insan hakkı olamaz bir ayrıcalık Biraz ilgi biraz şefkat Uzmanlık ve kararlılık En iyisi en güzeli her birimiz buna layık En iyisi, en güzeli her birimiz buna layık Şehir şehir dört bir yanda kapıları halka açık dört dörtlük sağlık sistemi bilen bilir herkes tanır. Tüm dünyanın imrendiği sağlık devi işte geldi açıldı ve açılacak dört bir yanda niceleri açıldı ve açılacak dört bir yanda niceleri. Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi tüm etaplarıyla açılıyor. Avrupa'nın en büyük yoğun bakım kapasitesine sahip hastanelerinden biri olan İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi ile Türkiye durmaksızın büyüyen sağlık sistemine 8 farklı hastaneden oluşan dev bir sağlık kompleksini ekliyor. Şehir Hastaneleri, hayata hayat katan sağlık devrimi. Coronavirus The coronavirus. Coronavirus. Yani ayak tutturabilmek için çok uğraşıyorlar. Büyük bir sağlık kriziyle karşı karşıya kalan dünyanın sağlık sistemine bakış açısı değişmeye başladı. Türkiye 2000'li yılların başında başlattığı sağlıkta dönüşüm reformuyla bugün dünyada yaşanan sağlık sistemi krizinden etkilenmeden sağlık sistemi kapasitesini büyütmeye devam ediyor. Stratejik bir yaklaşımla kamu sağlık kurumlarını tek çatı altında toplayan Türkiye Günümüz teknoloji ve mimarisini merkeze alarak yaptığı hastane iyileştirmeleri, inşa ettiği yeni hastane ve şehir hastaneleriyle sağlığa güçlü yatırımlar yapıyor. Adana, Ankara, Bursa, Elazığ, Gaziantep, Sparta, İstanbul, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Konya, Manisa, Mersin ve Yozgat illerimiz için verdiğimiz sözü tutuyor. Bu şehirlerimizi çok büyük sağlık kampüsleri ile oluşturuyor. Özel hastaneleri de ulusal sağlık sisteminin içine dahil eden Türkiye, genel sağlık sigortasıyla tüm vatandaşlarına sağlık güvencesi veriyor. Türkiye sağlık bilişimi yatırımlarıyla da sağlıkta dijital dönüşümü gerçekleştirdi. Avrupa toplamından daha fazla sayıda HIMS onaylı hastanesine sahip olan Türkiye, yerli ilaç, aşı, tıbbi cihaz geliştirme gibi alanlarda yatırımlar yapıyor. Yurt dışında açtığı hastanelerle dünyada gündem oluyor. Türkiye sağlıktaki dönüşüm hamlelerini Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hayalim dediği şehir hastaneleriyle taçlandırıyor. Mükemmeliyet merkezleri şehir hastanelerinde kuruluyor. Benim doğrusu 14 yıllık hayal. Başbakan olduğum günden bu yana bu projeyi hayata geçirmek için çok çabaladım, mücadele verdim. Bu hayal bir bir gerçek oluyor. Türkiye farklı branşlarda uzmanlaşmış birçok hastaneyi tek kampüste toplayan Başakşehir, Çam ve Sakura Şehir Hastanesi ile 11. Şehir Hastanesini açtı. Yakın zamanda açılacak 6 ve proje aşamasındaki 11 şehir hastanesi ile Türkiye büyük bir sağlık devrimine imza atıyor yaptığı tüm yatırımlarla pandemiyle en iyi mücadele eden ülkelerin başında geliyor. Yatak kapasitesi ve yoğun bakım ünite sayısı konusunda dünyanın gelişmiş ülkeleri dahil birçok ülkesinde krizler yaşanırken, Türkiye ye açılan yeni hastaneleri, yaygın temas taraması ve test sayısıyla hastanelerinde yoğunluk yaşamadan COVID-19'u kontrol altına almayı başardı. Türkiye bu süreçte ihtiyacı olan her hastaya ilaç ve tedavileri ücretsiz sunarak her vakaya sahip çıktı. Yetiştirdiği nitelikli sağlık personeliyle de nüfus başına düşen doktor ve personel sayısını arttırmaya devam ediyor. Özel sağlık kuruluşları ve şehir hastaneleriyle Türkiye, sağlık sisteminin potansiyelini tüm dünyaya açmak üzere. Sağlık turizminde önde olan ülkelerden çok daha iyi bir altyapıya sahip olan Türkiye yeni dönemde sağlık turizminin de yıldızı olmaya hazırlanıyor. Dünyanın sağlık alanındaki tüm hayalleri ard arda atılan kararlı adımlarla Türkiye'de bugünden gerçekleşiyor. Türk sağlık sistemi gelecekte değil, şimdi.